Of. Hava böyle şurup gibi, mis gibi esiyor. Alabalığımız pişti. Neredeyiz? Dostlar, Çobanpınarı Köyü. Antalya Isparta yolu üzerinde Karacaören Barajı'nı hemen geçince sol tarafta Balıkçı Bayram var arkadaşlar. Balıkçı Bayram'da güzel bir alabalık yiyorum. Burada yağda, fırında, kiremitte her şekilde yapıyorlar ama ben alabalığı yağda daha çok seviyorum. Mutlaka sizlere de tavsiye ederim. Arkadaşlar yolunuz buralara düşerse mutlaka burada bir alabalık molası verin.